Tarih, yalnızca büyük zaferlerin, kahramanlıkların veya ideallerin yazıldığı bir kitap değildir. Aynı zamanda hakikate sırt çevirenlerin, kibir ve inatla doğruyu reddedenlerin ve zulümde sınır tanımayanların da hikayelerini barındırır. İşte bu karanlık hikayelerden biri, adı tarihin karanlık sayfalarına kazınmış bir figürün, Ebu Cehil'in hikayesidir. O, cehaletin babası olarak anılmış, hakikate karşı körlüğün ve inatçılığın sembolü haline gelmiştir. Ebu Cehil'in adı, İslam tarihindeki en büyük düşmanlık hikayelerinden biriyle anılır. O, yalnızca Hazreti Muhammed'e düşmanlık eden bir adam değil, aynı zamanda İslam'ın getirdiği adalet, tevhid ve merhamet mesajını bastırmak için her yolu deneyen bir figürdü. Müslümanlara yaptığı zulümler, onun karakterindeki kibir, zalimlik ve merhametsizliği açıkça ortaya koymaktadır. Fakat bu hikaye sadece bir adamın inatçılığını anlatmaz. Aynı zamanda hakikatle karanlığın mücadelesini, adaletle zulmün savaşını ve tevazu ile kibrin çarpışmasını gözler önüne serer. Peki, kimdir bu Ebu Cehil? Ne oldu da bu kadar nefretle ve zulümle anılan bir figür haline geldi? Hangi şartlar onu bu noktaya taşıdı? Ve en önemlisi, onun hikayesi bize hangi dersleri vermektedir? Ebu Cehil'in hayatını baştan sona detaylı bir şekilde ele alacak, onun sadece bir şahıs değil, aynı zamanda bir dönemin ve bir düzenin temsilcisi olduğunu göstereceğiz. Onun hikayesi hem geçmişin bir ibret tablosu hem de insanlık için bir uyarı niteliğindedir. Ebu Cehil'in kökeni ve kimliği. Ebu Cehil, asıl adıyla Amr bin Hişam, Kureyş kabilesinin Mahzumoğulları koluna mensuptur. Mahzumoğulları, Mekke'nin en köklü ve en nüfuzlu ailelerinden biriydi. Bu kabile, ticaret yollarının kontrolünden Kabe'nin yönetimine kadar birçok alanda söz sahibiydi ve Arap Yarımadası'ndaki diğer kabileler arasında da büyük bir itibara sahipti. Amr bin Hişam, böyle bir zenginlik ve gücün içinde doğup büyümüş, bu yüzden Mekke toplumunda daha genç yaşlarından itibaren dikkat çeken bir figür haline gelmiştir. Amr bin Hişam'ın doğduğu dönem, Mekke'nin hem dini hem de toplumsal yapısının büyük ölçüde putperest inançlar ve kabilevi düzenle şekillendiği bir dönemdi. Kabe, üç yüz altmış putla doluydu ve bu putlar yalnızca dini bir inancın değil, aynı zamanda ekonomik ve siyasi bir sistemin de temelini oluşturuyordu. Mekke'nin liderleri bu düzenin devam etmesinde çıkarları olan kimselerdi ve Ebu Cehil de bu liderlerden biriydi. Amr bin Hişam'a Ebu Cehil lakabı, İslam'ı reddetmesi ve hakikate karşı duyduğu inat nedeniyle verilmiştir. Ebu Cehil yani cehaletin babası anlamına gelen bu lakap, onun kibirli ve inatçı kişiliğini yansıtmaktadır.
Hazreti Muhammed ve sahabeleri tarafından verilen bu lakap, zamanla İslam dünyasında cehaletin, zalimliğin ve hakikate karşı körlüğün bir sembolü haline gelmiştir. Gençlik yılları. Mekke'nin aristokrat çocuğu. Amr bin Hişam, Mekke'nin ticaretle zenginleşmiş bir ailesinde doğdu. Gençlik yıllarını ticaret yollarında geçiren Amr, Arap Yarımadası'nın farklı bölgelerine seyahat etmiş, bu süreçte hem servetini artırmış hem de toplum içinde kendine güçlü bir yer edinmiştir. Ticaretteki başarısı onun zekasını ve stratejik düşünme yeteneğini ortaya koymuştur. Ancak bu başarı aynı zamanda onun kibirini ve kendisini üstün görme duygusunu da artırmıştır. Amr bin Hişam'ın gençlik döneminde Mekke toplumunda liderlik özellikleriyle tanınmaya başladığı görülür. O, hitabet yeteneği, cesareti ve stratejik düşünme kabiliyeti ile dikkat çeken bir figürdü. Mekke'deki liderler arasında saygın bir yer edinmiş, Kureyş'in karar alma mekanizmalarında etkin bir rol oynamaya başlamıştı. Ancak bu liderlik, adalet ve merhametten uzak bir liderlikti. Amr, sadece kendi çıkarlarını gözeten, fakirleri ezerek zenginliğini artıran ve toplumsal eşitsizlikleri körükleyen bir sistemin savunucusu olmuştur. Amr bin Hişam'ın bu karakteri, onun İslam'a karşı düşmanlık göstermesinde önemli bir rol oynamıştır. Çünkü İslam yalnızca bir inanç değişikliği değil, aynı zamanda bu adaletsiz düzenin son bulmasını vaat eden bir din olarak ortaya çıkmıştır. Putperest Mekke'nin koruyucusu. Amr bin Hişam, gençlik yıllarından itibaren Kabe'deki putların korunmasını savunan bir lider haline gelmiştir. Putperest düzen yalnızca dini bir sistem değil, aynı zamanda Mekke'nin ekonomik ve sosyal yapısını şekillendiren bir güçtü. Kabe'ye tapılan putlar, çevre kabilelerden Mekke'ye yapılan hac ziyaretlerinin ve ticaret faaliyetlerinin ana sebebiydi. Bu durum, Mekke'nin liderleri için büyük bir gelir kaynağı oluşturuyordu. Amr bin Hişam, bu düzenin devamını sağlamak için elinden geleni yapmış, putların korunması adına büyük bir mücadele vermiştir. Putperestlik, Amr bin Hişam'ın sadece inancı değil, aynı zamanda bir çıkar mekanizmasıydı. Bu nedenle Hazreti Muhammed'in getirdiği tevhid inancı, yani yalnızca Allah'a kulluk etme öğretisi, onun için büyük bir tehdit anlamına geliyordu. Amr, bu tehdidi ortadan kaldırmak için İslam'a karşı şiddetli bir savaş başlatmış ve bu savaşı hayatının sonuna kadar sürdürmüştür. Ebu Cehil ve İslam'ın ortaya çıkışı. Hazreti Muhammed'in peygamber olarak görevlendirildiği dönemde Mekke güçlü bir ticaret merkeziydi ve Kureyş kabilesi bu ticaretin başlıca denetleyicisi konumundaydı. Ancak bu güç aynı zamanda büyük bir adaletsizliği ve eşitsizliği de beraberinde getiriyordu. Mekke'nin fakir halkı zenginlerin kontrolü altındaydı ve bu düzeni sorgulamak neredeyse imkansızdı.
İslam'ın ortaya çıkışı bu düzeni sorgulayan ve değiştirmeyi vaat eden bir hareket olarak algılandı. Hazreti Muhammed, insanları sadece Allah'a kulluk etmeye ve putları terk etmeye çağırdığında, bu mesaj Amr bin Hişam ve diğer Kureyş liderleri tarafından bir tehdit olarak görüldü. Çünkü İslam yalnızca dini bir davet değil, aynı zamanda sosyal ve ekonomik bir devrim önerisiydi. Bu devrim, Mekke'nin zenginlerinin sahip olduğu ayrıcalıkları sona erdirebilirdi. Amr bin Hişam, İslam'ın yayılmasını durdurmak için ilk başta alay ve küçümseme yolunu seçti. Hazreti Muhammed'i ve ona inananları toplumun gözünde küçük düşürmeye çalıştı. Ancak İslam hızla yayılmaya başladığında bu küçümseme yerini öfke ve şiddete bıraktı. Hazreti Muhammed'in peygamber olarak görevlendirildiği dönemde Mekke'nin toplumsal düzeni büyük ölçüde Kureyş kabilesinin kontrolü altındaydı. Bu düzen sadece ekonomik açıdan güçlü bir ticaret ağıyla değil, aynı zamanda dini bir otoriteyle de şekillenmişti. Kabe'nin çevresindeki putlar yalnızca bir inanç sistemi değil, aynı zamanda ekonomik bir mekanizma olarak da işlev görüyordu. Her yıl Arap Yarımadası'nın dört bir yanından Mekke'ye gelen hacılar bu putlara adaklar sunuyor ve Mekke'nin ekonomisine büyük katkıda bulunuyorlardı. Kureyş aristokrasisi bu sistemin başlıca yararlanıcılarıydı. İşte bu düzene en büyük tehdit Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği tevhid inancından geldi. Tevhid, yalnızca Allah'a kulluk etmeyi ve putları reddetmeyi emrediyordu. Bu mesaj, Mekke'nin putperest düzenini temelden sarsan bir davetti. Ebu Cehil, bu daveti ilk duyduğunda onun potansiyel etkisini çok iyi anladı. Çünkü İslam'ın yayılması sadece dini bir değişiklik değil, aynı zamanda toplumsal ve ekonomik bir devrim anlamına geliyordu. Bu devrim, Mekke'nin liderleri için sahip oldukları gücün ve zenginliğin sonu demekti. Ebu Cehil, İslam'a karşı olan düşmanlığını kişisel bir mesele olarak değil, bir lider olarak üzerine almıştı. Ona göre bu yeni din, hem Kureyş'in hem de kendi ailesinin itibarını ve servetini tehdit ediyordu. Dolayısıyla Ebu Cehil için İslam'ı durdurmak yalnızca bir inanç meselesi değil, aynı zamanda bir sınıf mücadelesiydi. Ebu Cehil'in Hazreti Muhammed'e karşı düşmanlığı. Hazreti Muhammed, peygamberliğini ilan ettikten sonra Mekke'nin ileri gelenleri tarafından yoğun bir muhalefetle karşılaştı. Bu muhalefetin başını çeken isimlerden biri ise Ebu Cehil'di. Onun Hazreti Muhammed'e karşı düşmanlığı, İslam'ın yayılmasını durdurma çabalarının en belirgin simgesi haline geldi. Ebu Cehil, Hazreti Muhammed'in insanları tevhide çağırmasını alay konusu yaptı. Onunla alenen tartışmalara girdi ve onun peygamberlik iddiasını çürütmek için her türlü yöntemi denedi. Ancak Hazreti Muhammed'in üstün ahlakı, sakin tavırları ve mesajındaki hakikat, Ebu Cehil'in bu çabalarını boşa çıkardı.
Buna rağmen Ebu Cehil düşmanlığından vazgeçmedi ve bu düşmanlık zamanla şiddet ve zulüm dolu bir mücadeleye dönüştü. Ebu Cehil bir gün Kabe'de otururken Hazreti Muhammed'i gördüğünde kendisine hakaret etmeye başladı. Hazreti Muhammed ise hiçbir karşılık vermeden oradan uzaklaştı. Bu olay, Ebu Cehil'in ne kadar kibirli ve merhametsiz bir insan olduğunu gösteren birçok örnekten sadece biridir. Onun bu tavırları, Hazreti Muhammed'in sabrı ve nezaketi karşısında etkisiz kalsa da Ebu Cehil'in düşmanlığını daha da artırdı. Müslümanlara yönelik zulümler, Ebu Cehil'in şiddet politikası. İslam'ın yayılmasını durdurmak için her türlü yöntemi deneyen Ebu Cehil, özellikle Müslümanlara yönelik zulümleriyle bilinir. Onun liderliğinde Kureyş'in ileri gelenleri İslam'a inananlara karşı bir baskı ve işkence kampanyası başlattı. Bu zulümler sadece fiziksel işkenceyle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Müslümanları toplumsal boykot, ekonomik ambargo ve psikolojik baskı ile yıldırmayı hedefledi. Bilal-i Habeşi'nin işkencesi. Ebu Cehil'in zulümleri arasında en çok bilinenlerden biri Hazreti Bilal-i Habeşi'ye yapılan işkencedir. Bilal, İslam'ı kabul eden ilk kölelerden biriydi ve tevhid inancını kabul ettikten sonra putlara tapmayı reddetti. Bu, efendisi Ümeyye bin Halef'i ve diğer Kureyş liderlerini öfkelendirdi. Ebu Cehil, Bilal'e yapılan işkencelerin baş planlayıcılarından biri olarak bilinir. Bilal, kızgın çöl kumlarına yatırılarak göğsüne ağır taşlar konulmuş ve putlara tapmaya zorlanmıştır. Ancak Bilal, işkenceye rağmen "Ahad, Ahad, Allah birdir, Allah birdir" diyerek inancından asla vazgeçmemiştir. Ebu Cehil'in bu zalimliği, onun merhametsizliğini ve İslam'a olan düşmanlığının boyutlarını açıkça göstermektedir. Ammar bin Yasir ve ailesine yapılan zulümler. Ebu Cehil'in zulmünden nasibini alan bir diğer Müslüman aile ise Yasir ailesiydi. Hazreti Ammar bin Yasir, babası Yasir ve annesi Sümeyye, İslam'ı kabul eden ilk Müslümanlar arasında yer alıyordu. Bu aile, Kureyş liderleri tarafından sürekli baskı ve işkenceye maruz bırakıldı. Ebu Cehil, bu işkencelerin başındaki isimdi. Ebu Cehil, bir gün Sümeyye'yi İslam'dan dönmeye zorladı. Ancak Sümeyye'nin direnişi onun öfkesini daha da artırdı ve bu zalim adam Sümeyye'yi mızrağıyla öldürdü. Sümeyye, İslam tarihinde ilk şehit olarak tarihe geçti. Bu olay, Ebu Cehil'in ne kadar acımasız bir insan olduğunu ve İslam'a karşı duyduğu nefretin boyutlarını gözler önüne serer. Ekonomik boykotlar ve sosyal izolasyon.
Ebu Cehil, Müslümanları sadece fiziksel işkenceyle yıldırmaya çalışmadı. Aynı zamanda onları ekonomik olarak zayıflatmak ve toplumdan dışlamak için de çeşitli politikalar uyguladı. Müslümanlarla ticaret yapılmasını yasakladı ve onları açlığa mahkum etmek için Kureyş liderleriyle birlikte kapsamlı bir boykot uyguladı. Bu boykot, Müslümanların ve Hazreti Muhammed'in akrabalarının Şibi Ebi Talib adlı bir vadiye çekilmesine yol açtı. Bu dönemde Müslümanlar açlık ve yoksullukla mücadele etmek zorunda kaldı. Ebu Cehil ve İslam'a karşı planları, zulmün boyutları. Ebu Cehil, İslam'ın yayılmasını durdurmak için yalnızca bireysel işkencelerle değil, aynı zamanda toplumsal boyutta planlar yaparak da mücadele etmiştir. Onun liderliğinde Kureyş'in ileri gelenleri, Müslümanları susturmak ve bu yeni dini bastırmak adına çeşitli taktikler geliştirmiştir. Bunlar arasında toplumsal boykot, ekonomik abluka, alay ve iftira kampanyaları yer alıyordu. Hazreti Muhammed, İslam'ın mesajını Mekke halkına duyurmak için sık sık Kabe'ye gidip insanlara açıkça tebliğde bulunuyordu. Ancak Ebu Cehil, bu durumu engellemek için sürekli olarak peygamberimize hakaret etmeyi ve onunla alay etmeyi kendine görev edinmişti. Bir gün Hazreti Muhammed Kabe'nin önünde insanlara tebliğ ederken Ebu Cehil peygamberimize seslenerek toplumun önünde onu küçük düşürmeye çalıştı. Ancak Hazreti Muhammed'in vakar dolu duruşu ve sözlerindeki hikmet onun bu çabasını boşa çıkardı. Bunun üzerine Ebu Cehil bir gün Hazreti Muhammed namaz kılarken Mekke'nin en kirli devesinin işkembesini getirip Peygamberimizin secde ettiği yere koydu. Bu alçakça hareket onun düşmanlığının ne kadar ileri gittiğini ve hakikate karşı ne kadar körleştiğini gözler önüne serer. Ancak Peygamberimizin sabrı ve metaneti onun bu eylemini boşa çıkarmış ve Ebu Cehil'i bir kez daha küçük düşürmüştür. Mekke'nin ileri gelenleriyle ittifak Ebu Cehil yalnızca bireysel bir zalim değildi. O, aynı zamanda Mekke'nin diğer liderleriyle birlikte Müslümanlara karşı bir koalisyon oluşturmuştu. Ebu Süfyan, Utbe bin Rebiya ve Velid bin Muğire gibi isimlerle birlikte Müslümanlara karşı geniş çaplı bir baskı politikası yürütmüştür. Bu liderlerin amacı İslam'ı daha başlamadan bitirmekti. Ancak İslam'ın tevhid mesajı her türlü baskıya rağmen Mekke'nin en zayıf ve en fakir insanları arasında hızla yayılmaya devam etti. Ebu Cehil ve ortakları bu yayılmayı durdurmak için Müslümanları toplumsal olarak izole etmeye çalıştılar. Özellikle fakir Müslümanlara uyguladıkları işkenceler toplumda korku yaratmayı hedefliyordu. Ancak bu baskılar İslam'ın hakikatine inananların sadakatini sarsmadı. Aksine onların direnişini daha da güçlendirdi. Bedir Savaşı ve Ebu Cehil'in sonu.
Bedir Savaşı'nın arka planı. İslam'ın Medine'de güç kazanması ve Müslümanların Mekke'nin baskısından kurtulması, Kureyş'in liderlerini derinden rahatsız etmişti. Özellikle Ebu Cehil, Müslümanların Mekke'den ayrılarak Medine'de yeni bir düzen kurmalarını kendi gücü ve itibarı için büyük bir tehdit olarak görüyordu. Bu nedenle Müslümanlarla kesin bir hesaplaşma yapmak için bir savaş hazırlığı başlattı. Bedir Savaşı, bu hesaplaşmanın gerçekleştiği tarihsel bir dönüm noktası oldu. Mekke'nin zengin liderleri, Müslümanların ticaret yollarını tehdit etmeye başladığı gerekçesiyle büyük bir ordu topladı. Ebu Cehil, bu ordunun lideri olarak kendisini gösterdi ve savaşı Müslümanları tamamen yok etmek için bir fırsat olarak gördü. Bedir Vadisi'nde iki taraf karşı karşıya geldiğinde Ebu Cehil, Müslümanları küçümseyerek savaşı kesin bir şekilde kazanacaklarından emin görünüyordu. Ancak bu onun büyük bir yanılgısıydı. Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'in rolü. Bedir Savaşı sırasında Ebu Cehil, Kureyş ordusunun başında durarak askerlere cesaret vermeye çalıştı. Ancak Müslümanların inancı ve azmi, Kureyş ordusunun tüm zenginliğine ve gücüne rağmen üstün geldi. Müslümanlar Allah'ın yardımıyla düşmanlarını mağlup ettiler ve bu zafer İslam tarihinde bir dönüm noktası oldu. Ebu Cehil, savaş sırasında Müslümanların saflarına saldırırken ağır bir şekilde yaralandı. Savaş meydanında yere düştüğünde Müslümanlar tarafından bulundu ve öldürüldü. Onun ölümü İslam'ın ilk zaferinin sembollerinden biri haline geldi. Ebu Cehil, inancı ve kibri nedeniyle hakikati reddetmiş, bu yüzden hayatını kaybederek tarihe ibretlik bir figür olarak geçmişti. Ebu Cehil'in ölümünün psikolojik etkisi. Ebu Cehil'in ölümü hem Kureyş için büyük bir moral kaybı hem de Müslümanlar için büyük bir zafer anlamına geliyordu. Onun ölümü Kureyş'in lider kadrosunda büyük bir boşluk yaratmış ve İslam'ın hakikatini reddedenlerin sonunun ne olacağını gözler önüne sermiştir. Bu olay aynı zamanda Müslümanların moralini artırmış ve onları daha büyük mücadelelere hazırlamıştır. Ebu Cehil'in hayatı sadece bir zulüm ve düşmanlık hikayesi değildir. Onun hikayesi aynı zamanda hakikate sırt çevirmenin ve kibirle hakikati reddetmenin ne büyük bir kayıp olduğunu gösteren bir ibret tablosudur. O, gücü ve servetiyle Mekke'nin en güçlü isimlerinden biri olarak tanınmış, ancak hakikate karşı duruşu nedeniyle tarihe karanlık bir figür olarak geçmiştir. Müslümanlar için Ebu Cehil'in hikayesi, inançlarına sadık kalmanın, zulme karşı direnmenin ve hakikati savunmanın önemini hatırlatan bir ders niteliğindedir. Onun adı yalnızca cehaleti değil, aynı zamanda hakikate direnişin acı sonuçlarını da temsil etmektedir. Bugün Ebu Cehil'in hayatından alınacak en önemli ders, tevazu, adalet ve hakikate bağlılık gibi erdemlerin önemini anlamaktır.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video yararlı olduysa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.